Newt Scamander'ın da yardımıyla Amerika Birleşik Devletleri Sihir Kongresi tarafından yakalanan karanlık büyücü Grindelwald kaçmayı başarmış ve kendine gerçek niyetinden habersiz olan müritler toplamaya başlamıştır. Karanlık büyücünün sihir dünyasından ayrı olan tüm canlıların hepsine hükmedecek safkan büyücüler yetiştirme planı dünya için büyük bir tehlike yaratmaktadır. Karanlık büyücünün planlarını bozmak isteyen Profesör Albus Dumbledore eski öğrencisi Newt Scamander'dan yardım ister. Önündeki tehlikenin farkında olmayan Newt, gerçek dostluklar ve aile bağları konusunda bile sevgisinin ve sadakatinin test edileceği bir yola girecektir. Ve biz de sizlere bu videoda Fantastik Canavarlar Grindelwald'ın Suçları filmi hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Videosunu yapmamızı istediğiniz karakterleri, dizileri ve filmleri yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nerede Bulunurlar filminde olduğu gibi hayvan yapımı her bir yaratığın görünüşünü, davranışını, hareketini, tutumunu ve kişiliğini belirlemek için aylarca grafik, desen ve animasyon testleri gerektiriyordu. Rowling birçoğu için farklı kültürlerden efsanevi yaratıklardan ilham almıştır. Johnny Depp senaryoyu okumadan imza atmış. Serinin büyük bir hayranı olduğu için serinin bir parçası olmak istemiş. Albus Dumbledore'un gençliğini kimin oynayacağına dair ilk söylentiler arasında Christian Bale, Benedict Cumberbatch ve ilk iki Harry Potter filminde Albus Dumbledore'u canlandıran Richard Harris'in oğlu Jared Harris vardı. Jude Law, Albus Dumbledore rolüne hazırlanmak için Rowling'le ikisi arasında yaptığı iki buçuk saatlik bir görüşme yapmış. Bu görüşme sırasında Rowling, Jude Law'a karakteri hakkında son derece gizli ayrıntılar vermiş ve bu süre boyunca istediği kadar soru sormasına izin verilmiş. Jude Law ayrıca karakterin ve performansının oluşmasına yardımcı olmak için Michael Gambon'un önceki dört filmdeki performansını da izlemiş. Hogwarts'ın dış mekanları bazı iç mekanlar gibi tarihi bin iki yüz yirmi dokuza dayanan tarihi Lacock Manastırı'nda çekilmiş. İngiltere'nin Wiltshire kentinde bulunan bu manastır Harry Potter serisinin ilk filmlerinde de aynı amaçla kullanılmıştı. Başlangıçta Jude Law'ın kullandığı asa, Dumbledore'un tarihin bu noktasında henüz almayacağı mürver asaya çok benziyormuş. Ve bunun yerine filmin büyük bir kısmı için Jude Law'ın kullandığı asayı C G I yapmaya karar vermişler. Nicolas Flamel dolabını açtığında felsefe taşının içeride parladığı görülmektedir. Rowling, Nagini karakterinin Endonezya folklorundan ilham aldığını belirttiği için Nagini rolünü daha önce Endonezyalı aktris Eka Sepriasa'ya teklif edilmiş. Eka hamilelik nedeniyle teklifi geri çevirmiştir.
Theseus karakterini canlandıran Callum Turner, Theseus rolünün seçmeleri sırasında içgüdüsel olarak Eddie Redmayne'i başının üstünden öpmüş ve ona rolü kazandıran şeyin bu olduğuna inanıyor. Kostüm tasarımcısı Colin Atwood, kostümleri hazırlarken bin dokuz yüz kırkların siyah beyaz filmlerinden, özellikle de Carol Reed'in bin dokuz yüz kırk dokuz yapımı The Third Man filminden ilham almıştır. Theseus, Newt'in abisi olmasına rağmen Newt Scamander karakterini canlandıran Eddie Redmayne, Theseus karakterini canlandıran Callum Turner'dan sekiz yaş büyüktür. Genç Dumbledore karakterini canlandıran Toby Regbo ve genç Grindelwald karakterini canlandıran Jamie Campbell Bower, filmden önce Harry Potter ve Ölüm Yadigarları Bölüm bir isimli film projesinde beraber rol almışlardır. Scamander karakterini canlandıran Olafur Darri Olafsson, Harry Potter ve Sırlar Odası filminin İzlanda seslendirmesinde Rubeus Hagrid'in sesiydi. Grimson karakterini canlandıran Ingvar Sigurdsson ve Credence karakterini canlandıran Ezra Miller, filmden önce Justice League isimli film projesinde beraber rol almışlardır. Grindelwald karakterini canlandıran Johnny Depp'in karıştığı aile içi şiddet suçlamaları nedeniyle Warner Bros'un isteği üzerine Grindelwald rolünden ayrıldığı duyuruldu ve serinin ilerleyen filmlerinde Grindelwald karakterini Mads Mikkelsen canlandıracaktır. Bu film altı nokta beş puanla Harry Potter filmleri arasında en kötü puana sahip filmdir.